Kremam için şimdi bir tencerenin içerisine dört su bardağı, e, sütümü alıyorum ve üzerine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Yarım su bardağı un, yarım su bardağından bir parmak kadar eksik nişasta ve bir tane de yumurta ilave ediyorum. Yumurtanın sarısını ayırmıyorum, tamamını ilave ediyorum. Ve şimdi bütün bunları güzelce bir pürüzsüz kıvama gelene kadar karıştıracağım. Daha sonrasında ocağımın altını yakıp güzel pürüzsüz kıvamda bir muhallebi elde edeceğim. En sonunda içerisine kapattıktan sonra altını iki paket vanilya ve bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave edip sıcaklığıyla birlikte eriteceğim. Kremam iyice hazır. Şimdi güzel bir biçimde oldu. E, kıvamı da tam istediğim biçimde koyu oldu. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar olan tereyağımı hemen koyuyorum. Ve aynı zamanda iki pakette vanilyamı ilave ediyorum. Güzelce bir karıştıracağım. İçerisinde sıcaklığıyla birlikte tereyağını eriteceğim. Ve daha sonrasında bir tabağa boşaltarak üzerine streç film kapatarak buzdolabında biraz dinlendireceğim ve ondan sonra kremam kullanmaya hazır olacak. Kremamın kıvamı şu anda çok güzel oldu. Bakın şöyle sizlere de bir yakından göstereyim. Şimdi hemen bir tabağımın içerisine bütün kremamı boşaltacağım ve üzerini streç film ile kapatıp buzdolabında bir iki saat boyunca dinlendireceğim ve ondan sonra bütün kullanmak istediğiniz, e, tatlılar, pastalar için kullanabilirsiniz. Bütün kremayı bir tabağa aldıktan sonra şöyle üzerine ben bir buzdolabı poşeti kapatıyorum. Tamamen kremaya değecek şekilde kapatmanız gerekiyor. Kabuk bağlamaması açısından. Dilerseniz streç filmde kullanabilirsiniz. Ve şimdi buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum hemen. Kremam şimdi hazır. Buzdolabından çıkarttım. İyice dinlendirdim. Şöyle hemen poşetini açıyorum. Sizlere bir kıvamını göstereceğim. Şöyle bakın, çok güzel bir biçimde oldu. Tekrardan bir, e, kullanırken blender'a, miksere vurursanız daha güzel bir kıvam almış olursunuz. Şu an donmuş olduğu için şöyle bir hemen karıştıracağım. Kullanmak istediğiniz zaman, e, krema torbanızın içerisine doldurup istediğiniz bütün pastalarınızda kullanabilirsiniz. Şöyle kıvamı çok güzel bir biçimde oldu. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.